Herkese merhaba. Yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte fazla kilolarından şikayet edip bu fazlalıklardan kurtulmaya çalışan insanların sayısı şu anki zamanımızda giderek artıyor. Evet, siz de kilolarınızdan kurtulmak, fazlalarınızı vücudunuzdan atmak istiyorsanız diyet yapmaya başlamadan önce bugün sizlere söyleyecek olduğum şeylere çok fazla dikkat edin. Çünkü bu aşamada verecek olduğunuz yanlış veya bilinçsiz kararlar kalıcı kilo verememenize veya zayıflamada istediğiniz sonuçları alamamanıza neden olacak. Bunların da başında gelen ilk şey tabii ki de bir anda hızlı kilo vermeye çalışmak. Şimdi bir kişi olsun, e, kilolu olduğunu veya zayıflamak istediğini fark ettiği bir an oluşur. Yani bu arkadaş çevresinde size şişmansın diyebilirler veya giydiğiniz kıyafetlerdeki yazlık kıyafetler özellikle daha fazla daraldığını görebilirsiniz. Giydiğiniz bir tişörtte göbeğinizin e, dışarı çıktığını görebilirsiniz. Giyecek olduğunuz bir şortun basen kısmından size dar gelişinden anlayabilirsiniz ve bu gibi birçok faktör var. Yani bir şekilde kilo vermeye karşı istek oluştuğunda veya kilo vermek zorunda hissettiğinizde yapacağınız ilk şey kaç kilo vermek istediğinizi düşünün. Kaç kilo verdiğinizde hedefinize ulaşmış olacaksınız ve kaç kilo verdiğiniz zaman kendinizi mutlu hissedeceksiniz. Bu süre zarfında mutlaka gerçekçi kararlar vermeye çalışın. Yani yapamayacağınız, edemeyeceğiniz şeylerin bilincine mutlaka girmeyin. Çünkü sonu sizin için hüsran biterse kesinlikle zayıflayamazsınız. Bunları yaptıktan sonra da ilk düşüneceğiniz şey yapacağınız diyet modelini belirlemek. İnsanların en büyük yaptığı hata şu oluyor. Diyet yapma sürecine ilk başta girer girmez çok hızlı kilo verme isteği oluşuyor ve bir iki hafta içerisinde bu isteklerine ulaşabiliyor. Fakat süre devam ettikçe, yani üçüncü dördüncü haftalarda kilo veremediğini görüyor ve yaptığı diyetlerle de kilo veremediğini görünce işte o an diyet sürecinizin bittiği an oluyor. Ve zaman ilerledikçe bir iki hafta içerisinde de o verdiğiniz kiloları tekrar geri alıyorsunuz. Yani sizin kalıcı kilo vermek için düşünmeniz gereken ilk şeylerden birisi de yapacağınız diyet modelidir. Gerçekçi ve kararlı olun. Mutlaka sürdürülebilir bir diyet yapın. Çok kısıtlı, kendinizi aç bırakacak bir diyet branşına mutlaka kesinlikle girmeyin. Ve verecek olduğunuz kiloyu ne kadar zamanda vereceksiniz? Bunu da hesabın içine katın. Mutlaka bu süre zarfında da gerçekçi olmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü kişi örneğin on kilo verecekse bunu hemen bir ayda, bir buçuk ayda yapacağım diye bir hedef koymasın. Öncelikle gerçekçi ve küçük hedefler koyun. Hedefinize ulaştıkça diğer hedeflere yönelin. Yani on kilo fazlası olan bir kişi öncelikle üç kilo, dört kilo ya da beş kiloya veda etmeyi düşünsün. Bunu da bir ay, iki ay veya iki buçuk aylık sürelerde yapabilir. Ama hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız mutlaka beslenme düzeninizin çok iyi olması lazım. Bunu da kendi kendinize yapamayabilirsiniz. Gayet normal.
E, bu şekilde de yağ yakarak, kas kazanarak ya da kas kaybetmeyerek e, kilo verme sonuçlarına ulaşamazsınız. Bunlara ulaşmanız lazım. Sizin incelme veya görünüşünüzde e, zayıflama hissi olması için mutlaka yağdan kilo vermeniz lazım. Yapacağınız hızlı kilo verme yöntemleri de size oldukça az yağ yaktıracaktır. Bu da sizin e, verdiğiniz kilonun fark edilmemesini bile sağlar. Bu sebeple dediğim gibi e, çok aşırı tempolu kısıtlı diyetlere yönelmeyin. Aşırı fazla sporlara yönelmeyin. Kendinize bir diyet modeli oluşturun. Günlük rutininiz ve saatleriniz olsun. Günlük yediğiniz yemek veya yiyecekler olsun. Porsiyonları küçültüp dengeleyebilirsiniz. E, mutlaka su tüketimi olsun, spor olsun. Bunları ekleyebilirsiniz. Çünkü kilo vermenizi arttıracaktır. Sadece ama sadece şunu söyleyeceğim. Aç kalacağınız diyetler kesinlikle yapmayın. Çünkü bunları yaparsanız süreç sizin için bittiğinde siz verdiğiniz kiloları hızlı bir şekilde geri alacaksınız ve bu süre sizin için çok da uzun sürmeyecek. Bakacaksınız ki iki haftada üç kilo verdiniz. Sonraki geçen iki haftada da üç kilo geri aldınız. Böyle bir diyetin sizin için hiçbir önemi yok. Boşu boşuna diyet yaptığınızda bir ay kaybettiğinizde kalırsınız. Ya da şöyle bir şey diyelim, bir ayda gerekirse iki kilo verin ama iki kiloyu kalıcı olarak vermiş olun. Bu bile sizin faydanıza olacaktır. Şu konuyu da size belirteyim. Kilo vermek gerçekten zor değil. Kilo vermede önemli olan şeyleri tekrardan sıralayacağım. Diyette sürdürülebilirlik, isteklilik, kararlılık, motivasyon, azim, bunlar sizin için çok önemli. Yapacağınız zor diyetlere bile alışmanız bir hafta on gün sürer. Zordan kastım alışma sürecinden bahsediyorum. Tabii ki de aç kalacağınız diyet modelleri değil. Siz eğer ki son zamanlardaki beslenmenizle çok çok fazla yiyerek kendinizi alıştırdıysanız normal rutin bir beslenme ya da size yetecek beslenme bile sizi zorlayabilir. Bunun için kendinize bir haftalık on günlük süre verin. Mutlaka diyeti kesinlikle bozmadan yapmaya çalışın. Bakın görün ki kısa sürede alışıp e, o süre zarfında bir de kilo verdiğinizde görünce motivasyonu da kapıp hızlı bir şekilde kilo vermeye devam edeceksiniz. Bu tarz içeriklerle karşılaşmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu konuda profesyonel destek almak için, beslenme programı alarak e, kalıcı zayıflamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yaz ayları yaklaşıyor. Yaz aylarına mutlaka fazla kilolarından arınmış olarak girmek isteyenler bizimle iletişime geçsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.